Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gül Masalı dizisinin yeni bölümünde Toprak ve Gonca'nın arası gittikçe açılacaktır. Ve diğer yandan Gonca adıyla arasındaki bağlılık esecektir. Ne yazık ki Toprak ailesi ve Gonca'nın arasında bir seçim yapmak zorundadır. Bir anda Toprak ve Gonca'nın ayrılması Ece için harika bir haber olacaktır. Yakında Fuat yavaş yavaş gerçekleri ortaya çıkaracaktır. Yeni bölümde Toprak her ne olursa olsun Gonca'dan ayrılmakla kararlı. Diğer yandan Halil uzun bir süre tutuklanacaktır. Dizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Daha farklı videolar için kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.